Tefo ile seslendirdiği tükenicel şarkısını piyasaya çıkaran Alişan, geçen yaz vefat eden kardeşi Selçuk Tektaş'ın kızları Eyşan ve Ceylan'ın üzerine titriyor. Ünlü şarkıcı çarşamba günü yeğenleriyle etilerde bir AVM'de görüntülendi. Merhaba, kolay gelsin. Evet. merhaba, nasılsınız? Nasıl gidiyorsun? Evet. İyi misiniz? Çok Neler yapıyoruz? Alışveriş mi? Yapıyoruz alışverişe yemek yedik herhalde. Evet, Çocuklarla öğretmenler beraber. Öğretmenler günü evet bugün. Meyşan abi. hediye alacaklar. Hediye alacaklar. Hadi bakalım neler alacağız belli mi? Yok daha değil. Şey. Daha belli değil. Şiir falan yazdınız mı? Genelde biz o, dönemlerde hep şiir yazardık. Sadece hediye alacaksınız anladım kadarıyla. Evet. Alişan Bey nasıl gidiyor? Geçtiğimiz hafta sonu güzel bir sahne aldınız. Evet. Uzun zaman sonra artık sahneler yavaş yavaş başladı. Gideceğiz. Sonra dönüp geçeceğiz. Telefon program başladı. Ünlü şarkıcı Sabah Kuşağı'nda sunacağı yeni program hakkında bilgi verdi. Program hayırlı olsun diyelim. Teşekkür ederim. Altısında inşallah başlayacağız. Abi Çağla şikayet bir ama yanlış mı diyoruz biz? Yok ya program var ya. Tek başıma. Tek başıma. Aynen. Nasıl bir program olacak abi? Biraz bahsetsek. Aynı bundan önce yaptığım gibi sabah programı. Müzik olacak içinde, bilgi olacak. Sanatçı arkadaşlarımı konuk edeceğim, dostlarımı konuk edeceğim. Güzel bir program olacak inşallah. 38 yaşında kaybettiği kardeşinin yasını tutan Arişan, geçen hafta sonu fanatik taraftarı olduğu Fenerbahçe'nin galibiyetiyle moral bulmuştu. Nasılsın genel olarak? iyi misin? Kendini hissediyor. Yani iyi hissediyor. Teşekkür ederim. Sağ ol. Fenerbahçe Galatasaray maçını sorsam. <laughs> Fenerbahçe galip. Ne oldu yendi. inşallah? Fenerbahçe Galatasaray. He? Yendik. Ya, yendik. Sevindin abi herhalde çok. Çok, çok. Çünkü 3 3 yıldır galiba derbi galibiyetimiz yoktu. Evet. Çok sevindim. Evet, Tabii Galatasaray'ın stadında Fenerbahçe'nin galip gelmesi. <laughs> Sen izledin mi aşkım maçı? Ya son saniyede attık bir tane yanıt. Ünlü şarkıcı program çekimi için yeğeni Eşanla beraber Gaziantep'e gittiğini anlattı. Çekimlerde başlamış Göbekli Tepe'ye galiba. Evet. evet. Birlikte gittik Eyşan'la Antep'e gittik. Oradan Urfa'ya gittik. Çok güzel çekimler yaptık. Böyle ara ara gideceğim, gezeceğim. Tatili beraber geçiriyorsunuz herhalde anladım orada geçirdiniz. Bitti, tatil bitti. Daha sömestrede gideceğiz inşallah. Tatile o zaman gideceğiz. Yoğun sahne programına devam edeceğini belirten ünlü şarkıcı Mart ayında Bostancı'da özel bir konser vereceğini açıkladı. Genel anlamda nasılsın abi? Neler yapıyorsun program dışında? İşte konserler var. Hafta sonu Kıbrıs'tayım. Yarın Kıbrıs'a gideceğiz. İki tane üst üste konser olacak. İşte şarkı çıktı o güzel gidiyor. Onun dışında zaten başka bir şey yok. Konserler var. Büyük bir konser olacak Mart ayında. İşte Bostancı Gösteri Merkezi'nde uzun süreleri yapmıyordum. Değişik böyle bir, bir şey hazırlamak istiyorum. İçinde stand up'lı falan böyle güzel. Baştan sona beni anlatan, ta 96'lardan, 97'lerden bugüne kadar güzel bir şey hazırlamak istiyorum yani. Bayağıdır böyle uzaktın abi, hani Harbi, Bostancı gibi şeylere. Bostancı'da konser yaptığımda daha Bostancı yoktu yani, o kadar <laughs> eski. Çok çok eskiden yapmıştık. 2000 yılı falandı. Bir senfoni orkestrası ile yapmıştık. Uzun zaman oldu. Şimdi işte yavaş yavaş yine başlayacağız bakalım. Hayırlı olsun diyeyim. Teşekkürler. Çok çok ol. Kolay gelsin. Çok sağ olun. Alişan'ın elini bırakmadığı küçük yeğenine sarılması dikkat çekti. Benim üzerime üzerime